Oran orantıda test 2'deyiz arkadaşlar. Soru 1'e bakalım. Aşağıda her iki terazide üçer koli tartıldığında hangi ağırlıkların elde edildiği şekilde gösterilmiştir. Aynı renkte olan koliler eş olduklarına göre mavi kolilerden birinin ağırlığı kırmızı kolilerin birinin ağırlığının kaç katıdır? Kat dediğinde oran istiyordur arkadaşlar. Mesela mavi bölü kırmızıyı istiyor bizden. Kat dediği için biz bunu bulacağız. Şimdi birincide arkadaşlar diyelim ki 5x'e 4x gelmiş ya. O zaman şöyle bir şey var. Kutular 1 bölü kutular 2, kutular 2 eşittir gösterge 1, gösterge 1 ve gösterge 2 arkadaşlar. Orantıyı böyle kuracağız. Şimdi kutular 1 dediğimizde 2 mavi artı kırmızı bölü kutular 2 dediğimizde 2 kırmızı 1 mavi var ve eşittir diyeceğiz. Göstergeler 5x ile 4x görüyoruz. X'ler sadeleşecek arkadaşlar. İçler dışlar çarpımı yaptığımızda 4 çarpı 2m artı k eşittir 5 çarpı 2k artı m diyeceğiz. Bu durumda 8m artı 4k eşittir 10k artı 5m olacak. Taraf tarafa attığımızda 3m'in 6k'ye eşit olduğunu göreceğiz. 3'e böldüğümüzde 3'e böldüğümüzde m eşittir 2k geldi. Yani mavi kırmızı kolilerden birinin ağırlığının kaç katıdır? Mavi arkadaşlar kırmızının 2 katıdır. Bu 2'ye kat sayı da diyoruz. Kırmızının kat sayısı 2. Bu mavinin K'nin 2 katı olduğunu gösteriyor. Evet arkadaşlar, devamında soru diyor ki A artı 2 bölü B artı 2 eşittir 2 bölü 3 demiş arkadaşlar. Burada aslında şu oran burada tekrar ettiği için burada direkt A bölü B eşittir 2 bölü 3 de diyebiliriz. Ama içler dışlar da yapsak A çarpı 3 çarpı A artı 2 eşittir 2 çarpı B artı ne diyeceğiz arkadaşlar? 3. Buradan da 3A artı 6 eşittir 2B artı 6. 6'lar gidecek arkadaşlar. 3A 2B'ye eşitmiş. Bu durumda A'nın 2K, B'nin 3K olduğunu söyleyebiliriz. Bunları yerine yerleştirdiğimizde şu denklemde arkadaşlar yerine yerleştirmemiz gerekiyor. A'ya 2K diyeceğiz ve B'ye 3K dediğimizde burada 5K geliyor. Çarpı x çarpı x değil mi? Devamında da 2K eksi 3K olacak ve eşittir eksi K geldi. Şimdi bu K'lar sadeleşecek arkadaşlar. 5x eksi 1'e eşit geldi. Yani 5x eşittir eksi 1 ise 5'e böldüğümde 5'e böldüğümde şu 5'ler sadeleşecek. X eşittir eksi 1 bölü 5 bulacağız arkadaşlar. Yine B şıkkı gelecek. Burada x bölü y 1 bölü 2'ymiş. Z bölü t 1 bölü 2'ymiş arkadaşlar. Şu ifadeye iyi bakın.
Burada biraz oynama yapacağız. Mesela arkadaşlar bu çok kullanılan bir şey. X artı y bölü y'yi siz isterseniz x bölü y artı y bölü y yazabilirsiniz. Bu durumda ne gelecek bu arkadaşlar? X bölü y zaten 1 bölü 2 verilmiş. Şunu yerine koydum. Artısını yazalım. Artı y bölü y de 1 olduğuna göre arkadaşlar. Demek ki bunun yerine biz aslında şu toplama yaptığımızda 2 bölü 2 ya 3 bölü 2 geliyor. Demek ki ilk parantezin içi arkadaşlar 3 bölü 2 olacak. Şimdi diğer parantez t eksi z bölü t idi. Bunu da aynı şekilde t bölü t eksi z bölü t yazabiliriz. Bu da eşittir 1 eksi z bölü t de 1 bölü 2 olduğuna göre demek ki 1'den 1 bölü 2 çıkartırsak arkadaşlar cevap da 1 bölü 2 gelecek. O zaman biz diyeceğiz ki bunu 1 bölü 2 ile çarpmışız. Sonucumuz ne olacak arkadaşlar? 3 bölü 4 gelecek. Böyle bu bize verilen ifade üzerinde oynuyoruz ki bu çok önemli arkadaşlar. Yani matematik genel olarak ifadeler üzerinde oynayarak 4 işlemden birini elde etmektir. Şurada y var. X bölü y artı y bölü y yazabildiğimize göre burası 1 oluyor arkadaşlar. Direkt beni sonuca götürüyor. Burası da 1 bölü 2 oluyor. Evet, bu çok önemli bunlar arkadaşlar. A 2B'ye eşitmiş. B de 3C'ye eşitmiş arkadaşlar. Bu durumda ne diyebilirim ben? A eşittir 2B ise B eşittir 3C ise arkadaşlar. Şimdi şu B'nin yerine B'yi A cinsinden yazalım diyeceğim. Yazalım. Tamam. Şimdi bu B'yi A cinsinden yazmak istiyorsam burayı 2'ye böleceğim. Burayı 2'ye böleceğim. B eşittir A bölü 2 geldi arkadaşlar. O zaman B şuradaki B'nin yerine A bölü 2 yazdım mı bunun 3C'ye de eşit olduğunu söyleyebilirim. İçler dışlar yaptığımda A eşittir 6C gelir arkadaşlar. Eğer bu durumda ben A eşittir 6C, A eşittir 2B, A eşittir A, A eşittir A, buna gerek yoktu. Tamam, geçiyorum. A bölü C'yi istemiş arkadaşlar. A'nın yerine 6C yazın. C'nin yerine yine C'yi koyun. C'ler sadeleşsin. Cevabınızın 6 geldiğini göreceksiniz. Soru 5 arkadaşlar diyor ki x bölü y 2 bölü 3, z bölü x 1 bölü 4 demiş. Bu durumda şöyle bir şey yapabiliriz arkadaşlar. Mesela biz bunu 2 ile genişletirsek x bölü y 2 bölü 3'müş arkadaşlar. Eğer aynı katsayıyla çarpmak istiyorsanız mesela şu anda arkadaşlar şöyle bir şey yapabilirsiniz. X eşittir 2K, 3 eşittir y eşittir 3K, z eşittir n, x eşittir 4n diyebilirsiniz. Ama şu değişkenleri aynı vermek istiyorsanız mesela bunu 2 ile genişletirseniz 2 ile genişletirseniz 4 bölü 6 olur arkadaşlar. Yani siz x bölü y'yi 4 bölü 6 yazdığınızda bu sefer arkadaşlar şurada farklı değişken vermek zorunda değilsiniz. Mesela burada eğer x'e N derseniz, buraya n derseniz şuraya da artık n, n diyebilirsiniz. Çünkü bu durumda iki tane oranda da x eşittir 4n oldu. Bu durumda z eşittir n ve y eşittir 6n yazabileceksiniz. Ama böyle 1 bölü 4 ve 2 bölü 3 bırakırsanız, 1 bölü 4 ve 2 bölü 3 bırakırsanız buraya k, buraya k, buraya n, buraya n demek zorundasınız. Fakat bu x'in önündeki sayıyı, yani bunu 2 ile genişletip 4 bölü 6 yaptığınızda x'ler 4 geldiğinden n, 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 n devam edebiliyorsunuz. Bu önemli bizim için. X burada arkadaşlar 4n olduğuna göre şunu hepsini n cinsinden yazacağız. İfade istediğimiz gibi gelecek. 2x 8n olacak arkadaşlar. Z zaten n'di bölü y 6n'di. Z n'di. O zaman arkadaşlar gördüğünüz gibi 7n bölü 7n geldi. Biz bu n'leri sadeleştirdiğimizde, 7'leri sadeleştirdiğimizde cevabımızın 1 geldiğini göreceğiz. Yine güzel bir soru arkadaşlar. Burada bakın Z bölü x'i istemiş. Şimdi şu ifadenin üstünde biraz oynayacağız arkadaşlar. Matematikteki temel olay ifadeler üzerinde oynayarak daha farklı sonuçlar elde etmektir. Y bölü t artı t bölü t eşittir 5 bölü 2 yazabiliyorum. Burası 1 oluyor tabii ki. 1'i karşı attığımda eksi 1 olacak. O zaman y bölü t eşittir 5 bölü 2 eksi 1 değil mi? 1. O zaman ben bunu 2 bölü 2 yazdım mı 3 bölü 2 gelecek. Şimdi arkadaşlar y bölü t'nin 3 bölü 2 olduğunu biliyorum. Bana şunu vermiş bir de. X çarpı y bölü z çarpı t değil mi? Ben bunu x bölü z çarpı y bölü t yazdığımda şurası 3 bölü 2 yazılabilir yerine çarpı x bölü z eşittir 1 bölü 2 geldi arkadaşlar. Şimdi burayı 2 bölü 3 ile çarp, burayı 2 bölü 3 ile çarp. Şu 3 ile 3, 2 ile 2 sadeleşsin. X bölü z arkadaşlar ne oldu? Şunlar da sadeleşince 1 bölü 3 geldi. Bizden neyi istemiş? Z bölü x'i istemiş. Mesela istiyorsan şurayı eksi 1, burayı eksi 1 yapsan ne olacak? Z bölü x eşittir 3 bölü 1 gelecek. Ya da x bölü z eğer 1 bölü 3 ise biz x'e k dediğimizde z 3k gelecek. Burada da z'nin yerine 3k, x'in yerine k yazarsak yine 3 sonucunu bulacağız arkadaşlar. Yani A şıkkı diyeceğiz. Soru 7 arkadaşlar. A'nın karşısında 2, B'nin karşısında 3 var. B'nin karşısında 4, D'nin karşısında 5 var. Şunu söylemiştik. Eğer biz istiyorsak şu B'leri aynı yapabilirsek, burada 4, burada 3 aynı yapabilirsek hep mesela şu anda N, N, K, K değişkenini verebilirken aynı yaptığımda B'leri ne olacak? Aynı değişkeni verebileceğiz. O zaman biz iki kesiri de genişletmeye çalışacağız arkadaşlar. 3 ile 4'ün ortak katı 12 ya. Ben burayı 3 bölü 3 ile burayı 4 bölü 4 ile genişlettiğimde şöyle bir şey gelecek. A bölü B eşittir 8 bölü 12 arkadaşlar. Yani B 12 olduğunda A 8 oluyor gibi bir şey elde ediyorum.
B 12 olduğunda arkadaşlar, B 12 olduğunda D'nin de 15 geldiğini görüyorum. Bu noktada hepsine K, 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 K değişkenini verdiğimde A8, B 12, D 15, K oluyor. Şurada yerlerine yazacağım arkadaşlar. A'nın 3, 3A ise 8K'den 24K artı B'nin 12K olduğunu biliyorum. 5 tanesi 60K edecek. D eğer 15K ise 4 tanesi yine 60K edecek. Bu 144'e eşitse zaten burayı topladığınızda 100, 144 K eşittir 144 geldi. K'nin 1 olduğunu bulduk. A artı D istiyor arkadaşlar. 8'e 15'i topladığımızda 23 gelecek. K'ye de 1 vermiştik. 23 çarpı 1'den cevabımız A şıkkıdır diyeceğiz arkadaşlar. Burada A 3 ile orantılı, B 5 ile orantılı demiş. Şöyle yazalım. A bölü B eşittir 3 bölü 5. A bölü 6 eşittir C bölü 7 gelmiş arkadaşlar. Bakın burada içler dışları değiştirebiliyorsunuz. Mesela şu ikisini değiştirebiliyorsunuz. Yani A bölü 6 eşittir C bölü 7 yazabildiğiniz gibi A bölü C eşittir 6 bölü 7 yazabiliyorsunuz. Bu güzel. Çünkü bu durumda arkadaşlar bizim bildiğimiz bir şey var. Mesela A'nın karşısında 6 var. A'nın karşısında 3 var. Ben bunu 2 bölü 2 ile genişletirsem 6 bölü 10 oluyor. Bu durumda ben istersem mesela K, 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 K diyebiliyorum. Değişkenleri aynı kullanabiliyorum. A'nın karşısındaki sayılar aynı olduğu için. O zaman A eşittir 6K, B eşittir 10K, C eşittir 7K yazabilirim. A, B, C sayıları hangi sayılarla orantılıdır diyor. 6, 10 ve 7 diyeceğiz arkadaşlar. Şurada 1 var. 6, 10 ve 7 A şıkkı olacak arkadaşlar. Soru 9'a geçtiğimizde arkadaşlar 2A 5B'ye eşitmiş. 4B de 3C'ye eşit diyor arkadaşlar. Yani şöyle bir şey diyebiliriz. Mesela A'nın yerine ben 5K diyeyim. B'nin yerine 2K diyeyim. Şurada da şeyler, katsayılar farklı olduğu için B'nin yerine 3N, C'nin yerine 4N diyeyim. A bölü B eşittir ne diyeceğim arkadaşlar? 5K bölü 2K. B bölü diyelim ki C eşittir arkadaşlar 3N bölü 4N diyeceğim. Burada K'ler gidecek arkadaşlar. A bölü B 5 bölü 2. B bölü C de 3 bölü 4 gelecek. Şimdi burada B'ler A, yani B'lerin değerlerini aynı hale getirirsem değişkenlerimizi aynı yazabiliriz. Bunu 3 bölü 3 ile bunu 2 bölü 2 ile genişletirsek 6 bölü 8 geldi. 15 bölü 6 geldi. Demek ki arkadaşlar mesela ben 6n, 15n, 6n, 8n dediğimde ne olacak? A eşittir 15n, B eşittir 6n, C eşittir 8n diyeceğim arkadaşlar. Şimdi A artı B artı C 290'mış. Bunların hepsini topladığımda ne oluyor? 15, 21, 29 n eşittir 290 geldiğinde 29 ve 29'a böldüğümüzde arkadaşlar n'in 10 geldiğini göreceğiz. Şimdi bizden A eksi B'yi istiyor arkadaşlar. A'yı kaç bulmuştuk? 15n bulmuştuk. B'yi 6n bulmuştuk. 15n eksi 6n eşittir 9n ise n'in yerine de 10 yazdık mı cevabımız 90 geleceğini göreceğiz arkadaşlar. Evet, devam ediyoruz. 42 sporcunun katılacağı bir yarışmaya hangi ülkeden kaç sporcunun katılacağı o ülkenin önceki yıllarda kazandığı başarıları ile orantılı. Yani orantılı derken arkadaşlar bunun kaç katıysa sporcular arasında da aynı kat ilişkisi olacak. Mevzu bu. Bu durumda şöyle bir şey diyebiliriz. Yani şu ülke puanı 24 bölü 8 eşittir. Sporcu C katılan, yani C'den katılan sporcu, sporcu D sayısından katılan diyebileceğiz arkadaşlar. Burada bir sadeleştirme yaptığımızda mesela arkadaşlar bu ne göreceğiz? 8'e bölün arkadaşlar bunu 1 gelecek değil mi? 8'e böldüğümde 1 geliyor. 8'e böldüğümde 3 geliyor. 8'e böldüğümde 4 geliyor. 8'e böldüğümde 6 geliyor. O zaman buraya 6K, buraya 4K, buraya 3K, buraya 1K sporcunun katıldığını söyleyebiliriz. Ve bize diyor ki toplam şu K'ları topladığımızda 42 geliyormuş. Yani 42 tane toplam sporcum var. Şurası 10 ediyor. Burası da 4 ediyor. 14K eşittir 42 ise arkadaşlar K burada eşittir 3 bulacağız sadeleştirmelerimizden sonra. K 3 ise arkadaşlar C ülkesinde yarışmaya katılan sporcu sayısı 3K olduğuna göre 3 kere 3'ten 9 cevabını bulacağız. Şimdi soru 11. Bugünkü yaşları sırasıyla 6, 10, 12 olan Ali, Ayşe ve Pelin bir miktar parayı yaşları ile ters orantılı olarak. Ters orantı dediğinde arkadaşlar mesela Ali'nin parası X olsun, Ayşe'nin parası Y olsun, Pelin'in parası P olsun. Biz şu ters orantılı oldukları sayıları çarpıyoruz. X çarpı 6 eşittir Y çarpı 10 diyoruz arkadaşlar. Eşittir ne geliyor? 12 çarpı P geliyor. Ters orantı olduğu için bakın burada sayı büyüyünce zaten otomatikmen pay, daha doğrusu sayı büyüyünce P ister istemez azalacak. Biz bunları da K'ye eşitleyeceğiz. K gibi bir sabite eşitleyeceğiz arkadaşlar. Bu durumda diyeceğiz ki işte X eşittir arkadaşlar K bölü 6 olacak değil mi? Çünkü 6x eğer K ise X eşittir K bölü 6 olacak. Böylece mesela sayı küçük olduğu için mesela Y eşittir K bölü 10 arkadaşlar. Bakın Y az geliyor. Niye? Y'nin çarpanı 10. Yani 10 ile ters orantılıysa hani burada 10 6'ya göre 10 artmış ya. Y X'e göre azalmıştır. Bunu anlıyoruz. Tamam. Y eşittir K bölü 10. P eşittir K bölü 12 diyoruz. Bize diyor ki Ali'nin payına düşen para Ayşe'nin payına düşen paradan 200 TL fazla. Ali'nin payına düşen K bölü 6, Ayşe'nin payına düşen K bölü 10. Buradan 3, 5 ile ve 3 ile genişlettiğimde 2K bölü 30 gelecek arkadaşlar. Çıkartma yaptığımızda yani 5K eksi 3K payda da 30 var. O zaman K bölü 15. K bölü 15 arkadaşlar 200 ise K eşittir 15 çarpı 200. Bu da 15 2 daha 30. 3000 eşittir K geldi. Bizden ne istiyor? Pelin'in payına düşen para K bölü 12 idi arkadaşlar. Şurada yazmışız. O zaman 3000 bölü 12 diyeceğim. 12'yi 3 6'ya bölelim 2. 30'u 6'ya bölelim 5 gelsin arkadaşlar. 500 bölü 2'den de 250 Pelin'in payına düşen olduğunu göreceğiz. Diyor ki 12. soru A artı 100 gramı 1 TL olan bir meyvenin A artı 100 gram 1 lira yani 100 kuruş değil mi? Kuruş. Bir de A eksi 100 gramı 50 kuruş. A eksi 100 gramı 50 kuruş. 50 kuruş. Arkadaşlar dedim ki ikisi arasındaki gramaj farkı nedir? Birisi A artı 100 gramken öteki A eksi 100 gramdır. Ben bundan diğer gramı çıkarttığımda A eksi 100'ü A artı 100 eksi A artı 100 buldum. Bu da eşittir arkadaşlar. Ne geldi? 100 kuruş eksi 50 kuruş dedim. Buradan A'lar gittiği için 200 gramı 50 kuruş geldi. Tamam, bunun 10 katını alsam 2 kilo oluyor. Bunu da 10 katını alsam 500 kuruş oluyor. 500 kuruş da 5 liradır. Soru 13 arkadaşlar demiş ki bir kravatın bağlandıktan sonra düğümünün altında kalan kısım. Ha, düğümün altında kalan kısmı bunu kastediyor arkadaşlar. Kalan kısmının uzunluğu bağlanmadan önce uçları arasındaki dikey mesafe ile doğru orantılıdır. Yani bu 20 ise azsa diğeri az olacak. Bu 36 ise şu kısım daha uzun olacak 20'ye göre, bunu söylüyor. Aşağıda şekillerde 3 farklı renkte kravat gösterilmiştir. Mavi kırmızı renkli kravatlar şekilde gösterildikleri durumda iken bağlandıklarında düğümlerinin altında kalan kısımların uzunlukları toplamı 84'tür diyor arkadaşlar. Bu durumda şöyle bir şey düşüneceğiz. Yani o boşlukla uzunluk arasında doğru orantı var diyorsa mesela burada işte 5 4'e böl, burayı 4'e böl, sadeleştirme yapıyorum.
5K uzunluğu varsa bununki 9K uzunluğu olacak. Demek ki 84 santim arkadaşlar 5K artı ne diyeceğim? 9K olacak arkadaşlar. Bu durumda 84 eşittir 14K gelir. K'yi sadeleştirme yaptığımızda 6 gelecek. Tamam. K 6 geliyor. Bu ne demek arkadaşlar? Burası 30 santimse burası ne olacak? 9 kere 6 54 santim olacak. Yani bağlandıktan sonraki uzunluk. Ve şunu söyleyebiliriz. Mesela şu toplamda 48 gelmiş ya. Şurası 48 arkadaşlar. Şimdi bakın 54 ile 48'in oranı neyse 36 ile daha önceki boşluğun oranı odur. Yani şunu söylemek istiyorum. 54 bölü 48 eşittir 36 bölü x diyeceğim. Burada mesela bu 54'ü 2'ye böldüğümüzde 27 olur arkadaşlar. 2'ye böldüğümüzde 24 olur. Bir daha 3'e böldüğümüzde 9 olur. Bir daha 3'e böldüğümüzde 8 olur. 9x, 9x eşittir 8 çarpı 36 dersem şunlar sadeleşir 4 gelir. X eşittir 32 santim diyeceğiz arkadaşlar. Yani bu kravat bağlanmadan önce iki ucu arasındaki mesafe şurası 32 santimmiş diyebileceğiz.